Merhaba arkadaşlar, bugün Roblox oynuyoruz. Evet. Şimdi arkadaşlar bu oyunu oynayacağız gene. Abi adama bakın. Takılıyor. Hadi. Şimdi arkadaşlar bu oyunu hepimiz biliyoruz. Adam orada uçma challenge yapıyor.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Neyse biz taşımaya devam edelim. Adama bakmaya.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar taşımıyor. Ne ki? Abi adam varmış. Şu adam yapalım. Yoksa beş taşıyabiliriz. Abi adam geldi gene değil mi? Bakın daha çabuk geldik. Ne güzel şu an mutluyum. Arkadaşlar çok iyi döndürdü bize ya. Sağ olun adam.
Arkadaşlar bunu taşıyabilir miyim? Daha taşıyamıyoruz. Bakın. Şu taşıyabilirim belki. Bakayım. Of. Ana oturttu beni valla. Oh. Bedavadan geçiş, içimize geçiş. Ben geri nasıl çıkacağım? E, ne yapacağım ben?
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar sıkıştırdı beni buraya. Çıkamıyoruz. Olamaz. Arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Ee, ama ben orada çalışıyordum.
Şimdi ben de oradan geleceğim arkadaşlar.
Reset karakter veriyor. Allah bizi öldürdüler.
Arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi ben de oyuna gireceğim.
Bakın arkadaşlar artık buradaki her şeyi çok kolay taşırım. Bakın kendimi göstereyim kendimi. Bu ben. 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 Oh. Evet arkadaşlar. Artık tüyler bana cız vız bız. Evet arkadaşlar. Haydi Allah bismillah diyoruz. Geçiyoruz. Alıyoruz. Geçiyoruz arkadaşlar.
Abicim ne yaptık biz? Abilerim. Neyse. Ben de vereyim bir tane. Dur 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 dur. Ana. Oh, taktik buldum, taktiği buldum. Patates almam gerek. Çok iyi taktik abicim. Bekliyor bir de benden. Kendi isteğiyle yapıyor gibi. Ben alamadım ama. Ne yapıyorsun ya? Abi git taşısana. Ben taktiği buldum. Bu adamlar. Taşıyor gene. Helal olsun.
Orada. Olmuyor beni. Aldı. Sushi mi aldım? Tamam. Aldım. Gel gidelim. Aldım şuraları. Hayır, sushi değil, patates. Patates. Bana kek aldıracak muhtemelen. İşte öyle görünüyor. Evet. Bir tane olmuyor ki. Hmm. Orada gitmemiz gerek. Hayır, patates olmaz. Neyse al şuradan birkaç. Ay gidiyorum. Aa, ben gidiyor muyum acaba ya? Ne oldu be? Adam yok. Ne yapacak o? Keki de mi alayım? Hay kendisine ye. Tavuk alalım. Hadi gidelim. Tüt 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 tüt. Hep böyle gidersin. Ha, bir tane tavuk alalım. Tavuk, tavuk, tavuk. Good day mı? Taşıyabilir misin? Öldü. Ne oldu bu adama ya? Neyse. Taşıyabiliyor. İşte tavuk var. Taşı, helal olsun. Ama benimkiler geçmiyor. Bekle bir. İlerle ilerle. Evet işte bu. Zenginleş. Hadi hadi çok güzel. Hadi git. Hadi hadi hadi. Ben bu adamı sevdim ya. Bana çok yardım etti. Bir de ben oyunda. Arkadaşlar çok iyi adam. Evet arkadaşlar. Çok iyi ya bu adam. Bakın. Video bu kadardı. Hoşçakalın.